Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ynw Melly hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz sağlık durumu hakkında haberlerde de duymuşsunuzdur. Yani görmüşsünüzdür internette. İşte Covid-19 için test yaptığını ve pozitif çıktı hakkında haberler vardı. Ben de yabancı kaynaklardan elimden geldiği kadar bilgileri toplayıp çevirdim. Umarım bu video sizin için yararlı olur. Çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Geçen hafta Güney Florida'daki büyük 3400 kişilik Broward İlçe Hapishanesi'nde 3 mahkum Covid-19 testinden pozitif çıktı. Bunlardan biri ynw Melly'ydi. Tesiste bir yıldan fazla bir süre tutuldu ve şiddetle inkar ettiği iki cinayet suçlaması hakkında yargılanmayı bekliyor. Pazartesi ve Cuma günü yapılan iki mahkeme hareketinde rapçinin avukatı Bradford Kahn, hapishanenin gözetim, çevre ve tıbbi hazırlık başarısızlıklarına değinerek rapçiyi bir hastaneye yeniden yerleştirmek için acil durum açıklaması çağrısında bulundu. Kahn yaptığı açıklamada "Onun durumu hakkında yorum yapamam. Hapishanenin onu hastalık kontrol merkezi olan CDC'ye göre tavsiye edilmeyen, korona için pozitif olan başka bir mahkumun bulunduğu hücreye yerleştiğini söyleyebilirim. Ayrıca her saat başı onu kontrol etmeleri gerekiyor ve bunu başaramadılar" cevabını verdi. Kahn, semptomlarına rağmen hapishaneye mahkumlara maske ve temizlik malzemeleri sağlamak veya koşullarında saatlik kontrol yapmak gibi tıbbi tavsiyelere uymadığı iddia ediyor. Her saat onu izliyor olmalı diye yazdı. Çoğu tıbbi bakım hekimi virüs hakkında çok az şey bildiklerini kabul etti. Mahkeme başvuruları Melly'nin şiddetli titreme ve ağır nefes alıp verme, baş ağrıları ve vücut ağrıları, şiddetli kilo kaybı gibi kötüleşen durumunu anlattı. Melly erken veya acil durum izni almak isteyen tanınmış tek mahkum değil. Bill Cosby, Tekashi 69 ve Robert Kelly de benzer taleplerde bulundu. Salı günü bir yargıç Robert Kelly'nin serbest bırakılması talebini reddederek şarkıcının uçuş riskine atıfta bulundu. Ve videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım video kısa gelmemiştir. Elimden geldiği kadar bilgileri topladım ve size aktardım. Umarım yararım olmuştur. Eğer yararım olduysa videoya like atmanız benim için yeterli olacaktır. Destek olmak amacıyla kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hani amacım hip hop severleri bir arada tutmak. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.